Herkese merhaba arkadaşlar. Ben buradayım. Şu anda ben çekiyorum. Biz şimdi dağ yürüyüşündeyiz. Sizlere de göstermek istedim gideceğimiz yeri. Gideceğimiz yeri biz de bilmiyoruz ama biz buraya ilk defa çıkıyoruz. Önceden başka yerlere çıkıyorduk, başka bir dağ. Orada çok güzeldi manzara. Ama bir kere de babam dedi ki buraya çıkalım. Şimdi çıkmaya çalışıyoruz. Ay çok yoruldum. Nefesim kesiliyor. Ve Taha, babam Talha da burada. Ve annem.
Merhabalar arkadaşlar.
Annemi kimse görmemişti. Annem bu videoda <laughs> burada. Aslında hep buradaydı. Ama videolarda gözükmüyordu. Allah, ayağım kaydı, düşüyordum.
Baba bak bir daha sokası oldu.
Arkadaşlar bu yerdeki şeyler ayak kaydırıyor. Onun için biraz yan yan basmaya çalışıyoruz. Yan basarsak kaymaz.
Çam olduğu için. Islak olduğu için öyle.
Evet, yağmur yağmış dün akşam galiba. Değil mi anne?
Evet.
Arkadaşlar çok güzel mi yani bilmiyorum ama en başlarda hep çöpler falan var. Çöp atılmış, yazık günah. Güzelim orman. Yani
Oğlum sen ne yapıyorsun?
sessiz olun, çöp atmayın etrafa. Biz mesela çöplerimizi bir poşette alıyoruz yanımıza.
Nasıl ya? Baba gaza aldık.
Onu atıyoruz. Talha. Talha arkadaşlara el sallasana. Taha merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba de hadi.
Baba biz bayağı...
Arkadaşlar en başta
Hadi.
Şöyle ilerleyelim mi?
Taha söylüyor.
Yan.
Merhaba arkadaşlar diye biz söylerken.
Hem iyi değil.
Sonradan söylemeyi kesiyor. Bir dakika anne, dikkat et. Arkadaşlar çok güzel.
Yardım edecek misin?
Abla arkadaşlarım manzarayı göstersene.
Sen de beni tut.
Ay!
Hava tut. Hava.
Ben çıkarım, ben çıkarım. Hoppa, teşekkürler anne.
Rica ederim.
Oğlum sen nereye götürüyorsun bizi?
Anne düşüyordum anne.
Baba ne oldu?
<laughs>
Ben sizi bir yere götürmüyorum ki. Kuzey dedim ama.
Arkadaşlar şöyle bir etrafı göstereceğim size şimdi şuradan.
Baba kuzey dedim ama o şey gerçek değildi.
Allah! Bir dakika, arkamda annemle Talha geliyor.
Gerçek ama.
Ha, göstereyim şöyle. Arkadaşlar şu ağaçlar olmasa manzara gözükecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğa ana bize her şeyi veriyor.
Ay.
Oksijen, temiz hava.
Ay ablam elime var mı? Elime çok kötü bir şey yapıştı.
Aa mantar. Arkadaşlar mantar var şurada.
Hani?
Bakın baba, baksana.
Ah, ben mantar bulduk. Hem de yenilebilen.
Arkadaşlar burada. Şöyle bak. Talha yenilebilir olduğunu nereden anladın?
Evet, çünkü biz babamla köydeyken gitmiştik.
Oğlum yoruldun mu?
Orada bayağı bir mantar vardı.
Ha.
Hangisi yenilebilir, yenilemez onu öğretmişti.
Taha yoruldun mu? Yoruldun mu?
Öğretmişti babamlar bize.
Arkadaşlar Taha babamın sırt olduğunda olmasına rağmen ikide bir yoruldum diyor.
Değil mi baba? Değil mi baba?
Tut şöyle.
Değil mi baba?
Bir dakika. Allah.
Sen köydeyken mantarda hangileri yenilebilir diyor.
Bacaklarım taytıma çok takılıyorlar.
Evet vallahi.
Ah, kafanı yiyelim aşağı. Kafanı ye aşağı.
Ay bir dakika, bunu niye çekmedim?
Normalde şuradaki tepeye çıkacaktık. Yasak olduğu için mecburen bu ormana çıkmaya karar verdik.
Arkadaşlar burada kimse yok ki. Anne telefonu bana versene.
Bana ne konuşuyor dedi?
Evet annem de konuşuyor. Neredesiniz baba? Ha, buradasınız. Arkadaşlar kaybettim zaten.
Aa, burada iki tane mantar var.
Arkadaşlar. Ay çok yorucu burası baba ya.
Günahlarını taşıdı.
Of arkadaşlar.
En çok
Efendim?
En çok yükü bence babam taşıyor.
yorulan benim ama.
Taha'yı da taşıyarak.
Ah. Ay.
Ay çok korktum.
Ay. Yoruldun mu oğlum?
Talha burada bana böyle.
Hadi biraz dinlenelim o zaman.
Tamam. Ay gözüme şey giriyordu ağacın dalı.
Gelin. Ama güzel bir yer bulalım ilk.
Burada düzgün yer bulunur mu?
Hayatım.
Efendim.
Bence burası düzgün.
Biraz dinlen. İndir.
Ha burada taşlar var.
Evet.
Ah.
Ay elime.
Gel aşkım.
Ne bu? Ay elime bir şey bulaştı şu açıdan.
Geldik mi oğlum?
Arkadaşlar.
Anne, şunu çıkarmak istiyorum.
Ay bu şeyler ne? Bir dakika. Bunların ne olduğuna bakmak istiyorum. Bir bitki ama yemeyeceğim tabii ki de. Bu yenilebilir bir şey de değil zaten.
Anne eldivenler falan nerede?
Çürümüş gibi. Böyle bir ağaç. Oh, hadi temiz hava alalım içimize. Ah çok güzel.
Taha dur. Taha dur oğlum.
Taha. Hello.
Eyvah, ablamın şapkası yere düştü.
Ya. Arkadaşlar manzara şöyle.
Anne alabilir. Anne bir de bana şey verebilir misin?
Ya tam görünüyor mu bilmiyorum. Böyle yaklaştırayım azıcık, tamam oldu. Ya görünmüyor da olabilir belki biraz.
Anne bana çantayı yeniden verecek mi?
Ayakkabılarım mahvoldu ya beyazda. Şöyle.
Bekle anne. Bekle, gitme oğlum. Gitme. Düşeceksin.
Gitmiyor muyuz daha?
Tut. Tut beni oğlum.
Ha babam dinleniyor mu?
Biraz dinlenelim.
Daha dinleniyoruz abla.
Talha ipi neden aldın? İpi ne yapacaksın sen?
Bağlanacağım bir şeyler yapıyor. Aşağı falan inelim.
<laughs> Aşağı inerken ipimi kullanacağım. Gel tut.
Ablası tut.
Evet, buradan iniyoruz.
Tut hadi elim. Yoruldun mu Taha?
Dedem.
Dur ağaç var kafa. Ay anne anne.
Kaldır.
Arkadaşlar bir dakika. Heh dizinin üstüne. Anne dizi bir dakika Taha Taha.
<clears throat> Islan bir şey olmaz.
Dizi çamur oldu. Birazcık galiba.
Ağaç batacak. Dal batacak oğlum.
Hı?
Taha'nın şapkası çıkıyor anne kafasından. Bir ağaç dalına takıldı da. Şimdi bir yere takılacak da.
Bekle kızım. Bekle, gitme.
Anne ben gitmiyorum ki, Taha gidiyor.
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar böyle bir şeyler var. Çok değişik. Ay dokunma Taha.
Gel oğlum.
Şapkası çıkıyor, bir de dizi kirlendi.
Tamam.
Taha elimi bıraksana.
Baba eldivenler de elime bir şey bakmasın.
Aa, mantar
Yırtılır yani, bir sağınıza solunuza bakın.
Au.
Ah.
Arkadaşlar babam çok yoruldu.
Diken.
Aa, gördün mü, eldivene takıldı. Arkadaşlar eldivene takıldı ki.
Çek oğlum.
Elini çek. Heh, gördün mü? Dikkat et.
Çevrenize bakarak yürüyün.
Ben bakıyorum zaten. Ay bacağıma bir şey battı ama acımadı pek. Arkadaşlar burası basitmiş birazcık. Tamam. Öbür yolda dümdüz yürüyordun ama bayağı bir uzun sürüyordu. Ama oranın en sondaki manzarasına bence değerdi. Bir dakika geleyim oraya. Hiçbir şey gözükmüyor ki ağaçlar. Ha. Arkadaşlar şuradaki dağ. Biz oraya kadar çıkıyorduk. Orası bayağı bir yüksek.
Çalış tepesi.
Ha, Çalış Tepesi'ymiş.
Anne ya da sen sor.
Ben adını unuttum.
Babası.
İşte orası. Orada bayrak vardı. İndirmişler herhalde.
Bence inelim buradan aşağıya.
Bence de oraya gidelim mi?
Burası.
Ne yapacağız? Ben çok yoruldum.
Devam edelim.
Burası çok kayıyor.
Burası çok da kayıyor.
Yol yok.
Bu kadar yeter şimdi.
Aa, şu kırmızı şeylerden yeniden var.
Niye yetmiyor?
Tala bu kadar az mı yürüyeceğiz?
Yapmadığımız için böyle.
Yaz yürümesi abla ya.
Biz bayağıdan beri dışarıya çıkmadığımız için ayaklarımız bu kadar yürümeye şey olmuş.
Bence aşağı inelim.
Arkadaşlar şurada çok güzel manzara görüntüleri var ama gözükmüyor.
Oğlum.
<laughs>
<clears throat> Şapkayı çıkarsana.
Tut ağacı tut.
Gel, nereye gidiyorsun?
Şu dağa
Ağacı tutun.
Gel, gel bu tarafa gel.
bayılıyorum ya. Orası bayağı yüksek arkadaşlar.
Terledin mi oğlum?
Orayı döne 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 insan canı çıkıyor.
Dur gel. Benim şöyle.
Ama oradan her yer görünüyor. Kemer, Aslanbucak, Kuzdere, Kiriş, Çamlı her yer görünüyor.
Hadi gidelim.
Çok güzel bir görüntü var. Bence akşamları bir de ışıklar yanıyor oralarda. Çok güzel görünüyor o zaman. Ay elime diken battı.
Bırak.
Gel.
Bırak. Ben tutarım.
Ne demişler? Gülü isteyen dikene katlanırmış.
Hala git.
<laughs> Arkadaşlar çok mantıklı.
Şimdi ben de seni seveceğim. Kırmızılar yaparım.
Ay yerde bir tane daha mantar var. İki tane hatta yan yana.
Oğlum hadi.
Ama çok küçük onlar.
Evet abi.
Orada küçük bir tane. Ezme, dikkat et.
Gel oğlum.
Bacım boyuna çiziliyor ya benim de.
Gel oğlum koş.
Anne kamerayı bir tutsana. Açık telefonu kamera diyorum ya.
Abla. Abla. Ay elim çok pis kirlendi.
Ay.
Düşeceğim.
Arkadaşlar görüşürüz. Bizim videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp da zili açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hala sen de görüşürüz arkadaşlara.
Ne oldu? Görüşürüz.
Görüşürüz.